Evet çocuklar finalde sınav yapmayacağım. Beşer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Sunum yapacaksınız finalde. Şu benim kıçımda dolaşan kız kimdi? Tuğçe. İsimleri ona Hocam yazdırın. Hocam ben tek yapsam olur mu? Çünkü bu derse alttan alıyorum da. Hani arkadaşları da tanıyorum. Yok tek yapamazsın. Ya buluruz sana grup ne olacak. Değil mi Atilla? Abdülkalbis'in grupta olsun oğlum ha. Hocam bizim grup tam yalnız. Hatta konuları bile bölüştük arkadaşlarla. Hocam tek yapayım zaten daha iyi. Yok canım arkadaşlarından biri alır seni grubuna. Değil mi Hasret? Abdülkadir sizin grupta olsun. Hem 6 kişi kabul ederim ben. Hoca! Yapma. Ama Elifler kabul eder. Hem sizin konunuz çok uzun Elif. Abdülkadir yardımcı olur. Anlasana be adam! Sen demek tek yapmayı seviyorsun. <laughs> sen tek yap. Konunu da sen seç. Ama denedim! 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 Oo hocam tek yapabiliyorsak ben de tek yapayım o zaman. Menos anápase. Porém, eu não mais